Alo. Kemal abi selamünaleyküm. Nasılsın abilerin güzeli? İyiyim abicim hamdolsun. Neredesin, dükkanda mısın? Ha maşallah sana. Allah kabul etsin Kemal abim, çok uzatmayacağım. Keş avına çıktım. Ufak bir nakit sıkıntım var. Bir makine buldum alamıyorum. Bir koalisyon yapacağız artık. Bu Feyyaz kardeşine on sen vereceğim. Beş başkası verecek. Vahit abiyi aradım biraz önce. sekiz bin lira da yolluyor. Şu makineyi almam lazım abi. Salı günü paranı geri ödeyeceğim abi. on bin abi. Ne çıkar abi? üç yüz beş yüzü benim kapıda kokoreççi var. Ondan istesem ondan da alırım. Güzel abim. Kemal abim. Namı büyük abim. Sen ne oldun sen böyle? Performans kaybı var abi sende. Sen çıkar çıkar sağa solu bir silkele bana bir on bin lira ateşle. Ben bu arabayı almam lazım abi. Tezgahımda mal yok. Gözünü seveyim. Ne çıkar en fazla? E Kemal abi sen patates olmuşsun ya. Sen cacağı bağlamışsın mı abi? Kemal abi sen harbiden ölmüşsün. Harbiden ölmüşsün. Senin cesedin soğumaya başlamış. Bak öpüşme milletle, yaklaşma. Buz gibi olmuşsun, anlar gömerler seni. Abi tamam tamam sıkıntı yok. Vallahi yani üzüldüm abi. Üzüldüm abi. Çünkü sen hani her daim senin kenar köşende vardır yüz yüz elli bin dolar diyorlar yani. Dışarıda böyle diyorlardı da cacıkmış. Millet tabii sıkıyor abi. Kimse kimsenin halinden anlamaz. Mantar Kemal diye kaydedeceğim seni abim benim. Hadi öpüyorum seni, görüşürüz. Ben bulurum abi, ben bulurum. Yani şurada buluruz abi. Sen yani hadi abi hadi. Bari uzatma tamam Kemal abi hadi da.